Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. İsmim Zeynep. Öncelikle bu videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bu deneme amaçlı bir workshop yayınlamak istedim. İnşallah beğenirsiniz ve bu ördüklerinizi Minella Tasarım'da, benim sitemde paylaşırsanız çok sevinirim. Bugün size konum iplikleri tanıtacağım. Yapacağım çanta ile ilgili aldığım iplikler. Ondan sonra tığ numaram 4. Tulupun tığını kullanıyorum. İplerimiz Apple Crochet'ten alıyorum ben. Bunun gramı yarım kilo, 500 gram. Sanıyorum kargo ile beraber 250 liraya falan geliyor fiyat değişmediyse. Yalnız şöyle bir durum var. Bunların sadece 3 rengi var. Siyah, açık bej ve bu kraft rengi. Üçünün dışında başka renk yok. Bunu isterseniz aşağıda linkte size aldığım yerin adresini, Instagram adresini veririm. Tığım 4 numara dedik. İki parçadan oluşacak çanta. Bu önce bir iki parçayı yan parçalar yapacağız. Bir tane de orta körük. Aslında 3 parça, doğru 3 parça. 2 yan parçalar. Bir tane de körük diyelim. 3 parçadan oluşacak. Yanlarını büzmek için deri ve sapları da deri aparatlar olacak. Onları da Esel Design'dan satın